Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda sizlere diş teli tedavilerinin süresiyle ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Çoğunuzun bildiği, duyduğu üzere ortodontik tedaviler, yani diş teli tedavileri uzun soluklu tedavilerdir. Tedavilerin uzun olmasının özel bazı nedenleri vardır. Ancak bu bugünkü videonun konusu değil. O yüzden detaylarını çok fazla anlatmayacağım. Daha çok sürelere odaklanmaya çalışacağım. Biliyorum diş teli takan herkes tedavisinin ne zaman biteceğini oldukça merak ediyor ve hekimler olarak bizlere sık sık soruyorlar. Hocam tedavimiz ne zaman bitecek? Hocam tedavimin bitmesine kaç ay kaldı? Bu tür sorular ortodonti hekimlerinin meslek hayatlarında oldukça sık duyduğu sorular. Bu soruya cevap vermek çok kolay olmuyor, takdir edersiniz ki. Çünkü ortodontik tedaviler matematik gibi kesin değil. Hani matematikte kesin kurallar vardır. iki çarpı iki her zaman dört eder. üç etmez, beş etmez. Ancak biyolojide bu kadar kesin kurallar yok. Çünkü aynı tedaviyi yapsak bile farklı insanlarda farklı zamanlarda etkiler alıyoruz çoğu zaman. Bu nedenle ortodontik tedavilerin böyle nokta atışı ne kadar süreceğini, ne zaman biteceğini söylemek imkansız. Böyle bir gerçek var. Ama tabii ki ortalama sürelerden bahsedebiliyoruz. Benzer vakaları ne kadar sürede tedavi ettiğimizi, ne kadar sürede sonuç aldığımızı bildiğimiz için, yıllar içerisinde tecrübe ettiğimiz için ortalama süreler söyleyebiliyoruz sizlere. Ancak yine de en basit problemler bile çoğu zaman en az üç altı ay sürmektedir. Yani ortodontide bir ayda sonuç alınmaz, iki ayda sonuç alınmaz. Sonuç almak için belli bir süre gerekir ve bu süre de en basit, en hafif eğriliklerde bile üç altı aydan önce olmamaktadır. E, problemlerin çoğu bu kadar basit değil. Çoğu zaman karmaşık problemleri çözmeye çalışıyoruz. Hem üst çene hem alt çene, bazen e, diş çekimleri yapılıyor, bazen çenelerde darlık oluyor, uzunluk oluyor ya da kısalık oluyor. E, böyle durumlarda karmaşık durumları tedavi ettiğimizde tedaviler sıklıkla bir buçuk iki yıldan önce bitmiyor. E, bir de çene tedavisi yapıyorsak, yani problem sadece dişlerde değilse ve çeneleri de içeriyorsa o zaman tedaviler üç dört yılı bulabiliyor.
Tabii ki süreyi etkileyen bazı faktörler var. Hekimin e, deneyimi ve tecrübesi en önemli faktörlerden birisi. Ne kadar doğru planlama yapılırsa, ne kadar e, iyi mekanikler kullanılırsa tedaviniz o kadar e, hızlı ilerleyecek ve kısa sürede bitecektir. E, yani hekim tecrübesi oldukça önemlidir. Ancak e, hekim tecrübesinden daha da önemli olan bir şey vardır. O da sizin kemik yapınız. Kemik yapınız yumuşak bir kemik yapısıysa tedavileriniz biraz daha hızlı ilerleyebilir. Ama sert bir kemik yapınız varsa o zaman tedaviler planlanandan, beklenenden daha uzun da sürebilir. O yüzden biyolojide matematikte olduğu gibi kesin kurallar olmaz. Kişiden kişiye değişen üç aşağı beş yukarı süreler söyleyebiliriz. Bu söylediğimiz süreleri mutlak süreler olarak almayın lütfen. Ortalama sürelerdir. Hekim bilgi, beceri ve tecrübesine göre, sizin kemik yapınıza göre bu süreler değişkenlik gösterebilir. Ayrıca yine kontrol kaçırdığınızda, braket kopardığınızda, yeme içme kurallarına dikkat etmediğinizde de ya da hijyen kurallarına dikkat etmediğinizde iltihaplar oluşursa diş etlerinizde, bunlar da tedavi süresini uzatan faktörlerdir. Yani uzun lafın kısası, ortodontik tedaviler en basit, en hafif problemlerde bile üç altı ay sürmektedir. Problemler çoğu zaman karmaşıktır, kapsamlı tedaviler gerekir. Kapsamlı diş teli tedavileri de bir buçuk iki yıldan önce bitmez. Eğer bir de diş çekimi yapılıyorsa ya da çene bozuklukları varsa o zaman tedaviler daha uzun sürerek üç dört yıla varabilir. Bugünün videosunun konusu diş tellerin, diş teli tedavisinin süresiyle ilgiliydi. Umarım merakınızı gideren bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.